Herkese selamlar. Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Yeni bölüm analizine geçmeden önce diziyi sevenler beğen butonuna bassın, sayımızı görelim. Yaman'ın gözü dönmüş durumda, Seher'in Yusuf'u planlar yaparak kendinden aldığını düşünen Yaman'a, İkbal'in fitneleri de eklenince ortalık ateş yerine döndü. Yaman oldukça tehlikeli bir plana soyunuyor. Acımasızlıkta Yaman sınır tanımayacak, ancak Yaman'ın bu planı ters tepecek. Her ne kadar Seher'e nefret duysa da ona böyle şey olmasını istemiyor. Yusuf'un günden güne artan amca sayıklamaları ve bozulan psikolojisi, Seher'in ipliği ayarmaktaki kararını değiştirecek. Yaman bunu görüp yine pişman olacak. Seher Yusuf'u ondan almıyor, aksine ona getiriyordur. Yani sonuç olarak velayet olayı yakında sonuçlanacaktır.
Hepimiz İkbal'in o sinsi yüzündeki hayal kırıklığını izleyeceğiz.
Ali ise kendini Kiraz'a tamamen kaptırıyor. Kiraz'ın da Ali'ye olan ilgisi gözle görülür durumda. Begüm'ün yaptığı planlar ikiliyi yoracaktır. Videoların devamı için abone olmayı unutmayınız.